Ne haber? Evet, yine bitmiyor. Ee, ne zaman sosyal medyaya girsem görmekten nefret ettiğim şeyleri görmeye devam ediyorum. Gecenin bir yarısı alelacele kulaklığı takıp bir video hazırlamamın nedenini size söyleyeceğim. Muhtemelen bu arada bunu pazartesi sabahı yayınlayacağım. Herkese iyi haftalar. Ancak anlatacaklarımdan sonra haftanın iyi geçmesini gerçekten beklemiyorum. Dostlar biliyorsunuz Rize'de AK Parti İl Başkanlığı'nda bir toplantı yapıldı. Burada Recep Tayyip Erdoğan ilk başta biraz ticaretten bahsetti. Sonra savunma sanayimiz nereden nereye geldi diye birkaç bir şey ekledi. Sonrasında şunu dedi, biz çok güçlü olmalıyız dedi. Aha dedim, hani düzgün bir şeyler e, söylenecek artık, çünkü biliyorsunuz bazı siyasiler ağzını açtığı zaman ülkemizin kredi notu e, ve bunun yanında borsa yerin dibine giriyor. Gerçekten bu durumdan nefret ediyorum. Her neyse. Biz çok güçlü olmalıyız ki İsrail Filistin'e bu falan filanı yapamasın. Bu arada gerçekten falan filan der gibi bir şey dedi. Sonrasında ekledikleri gerçekten çok korkunç. Biz Lübnan'a, Karabağ'a nasıl girdiysek zamanı gelince aynı şeyi yaparız dedi.
Bunların hiçbiri bizi aldatmasın. Biz çok güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız.
Aslında burada kendisi zamanı gelince İsrail'e gireriz demedi ama zaten söylediklerinden anlaşılıyor ki dostlarım, bu özellikle şu kırılgan ekonomide zor zamanlarda duymayı isteyeceğim en son şey. Bunun yanında Fransa da vatandaşlarına İsrail'e, Lübnan'a gitmemelerini, seyahat etmemelerini ve bir an önce ülkelerine dönmelerini söyledi. Dünya çapında bu konuşmadan sonra, özellikle bu söylemlerden sonra ne oluyoruz şeklinde bir hareketlenme başladı. <sighs> Artık aklıma neler neler geldi. Rahip Brunson zamanında yapılan geri viteslerdi, verilip tutulamayan, sonrasında tekrardan hızlı bir U çekip e, geri kaçmalardı. Gerçekten yani tutamıyorum, dilimi de tutamıyorum. Ee, anlatmamam gereken bazı şeyleri anlatmak için böyle dil artık ağzımdan kendileri çıkacaklar. Yani dostlarım burada gerçekten e, bir saçmalık var. Şimdi size İsrail'in gücünü şöyle anlatayım. Bu arada e, İsrail öyleydi, İsrail'i çok severim, öyle bir şey yok. Sadece zamanı gelince aynı şeyi yaparız şeklinde tehdit edilen İsrail'in gücünü size şöyle anlatayım. Dostlarım Amerika'da altın, kuyumculuk, e, ziynet eşyası, bunların tamamı Yahudi lobisinin elinde. Sadece bir sektörden örnek verdim. Dünyanın en güçlü ülkesinin altın sektörü sadece Yahudi lobisinin elinde. Tüm dünyada en çok para kazandıran işlerin neredeyse tamamı Yahudi lobisinin elinde ki buna madenler vesaire de dahil. Yani dostlarım Amerika bile bu lobiyi, bu ülkeyi karşısına almak yerine huyuna suyuna gidip bunlarla ticaret yapıp bunlarla dost olmaya çalışırken Bizim bu kırılgan ekonomide, bu kırılgan ülkede ki zaten gerçekten çok zor zamanlar geçiriyoruz. Biliyorsunuz başımızda Mehmet Şimşek adında bir ekonomi bakanı var. Aslında ilk geldiği zaman göreve oldukça sevinmiştim. Ancak büyük şirketlerin vergi borçlarını affedip küçük esnaftan ve beyaz yakalıdan, yani maaşla çalışan herkesten aldığı vergiyi artırıp ekstra yeni vergiler çıkarıp üç kuruş verginin peşine dönüp bir yandan da büyük firmalardan milyarlarca lira vergi borcu silen bir bakanımız var. Her neyse o başka bir videonun konusu. Ama bu kadar kırılgan olduğumuz zamanlarda ekonomik olarak tüm dünyada sözü geçen ve tüm dünyada güçlü olan bir ülkeye zamanı gelince nasıl girdiysek size de öyle gireriz şeklinde bir gözdağı verme olamaz. Gerçekten olamaz. Çünkü karşımıza aldığımız ülke küçük, güçsüz ya da bize benzeyen kırılgan bir ülke değil. Biz şu an ekonomik olarak, lobicilik olarak, e, ticari firmalar olarak dünyanın en büyüğüne zamanı gelince size de gireriz şeklinde e, bir tehditte bulunduk. <laughs> Umarım sonumuz hayırlı olur. Biliyorsunuz bugün pazar, e, bu sözün en net etkisini pazartesi sabahı on buçuk gibi vesaire zaten borsada göreceğiz. E, takip eden arkadaşlara ya da kendi çapında küçük yatırımcı olarak yatırım yapmaya çalışan arkadaşlara da bu ülkede halen daha bir şeylere inanıp yatırım yaptıkları için teşekkür etmenin yanında bol şans diliyorum. Evet, gerçekten aklım almıyor. Artık e, prompter olmayınca siyasilerimiz, e, önderlerimiz, liderlerimiz konuştuğu an yer yerinden oynuyor. Peki bunun etkileri nasıl olacak? İnanın hiçbir fikrim yok. Bunun etkilerini çok büyük bir şekilde göreceğiz. Ee, içerideki yabancı yatırımcıyı bu faizlere rağmen muhtemelen kaçıracağız. Ee, böyle garip garip konuşmalar ortaya çıkarsa. Bunun dışında zaten biliyorsunuz bizim borsamız tamamen spekülasyon yeri. Borsadaki küçük yatırımcı büyük para kaybedecek bu söylemden sonra bana göre. Hissedeceğimiz en büyük şey de aslında müttefikimiz olması gereken bir ülkeyi, ticari olarak gerçekten çok karlı ticaretler yaptığımız bir ülkeyi zamanla karşımıza alıp düşman edinmekten korkuyorum. Dostlarım bu söylemin e, altı boş değil. Hadi diyelim ki bu söylemin altı boş. Ancak bu söylemin altı boş olsa da bunun acısı kesinlikle çıkarılır. Unutmayın, küçük bir ülke ya da e, gelişmemiş bir ülkeye biz bunu demiyoruz. Şu an ekonomik olarak, lobicilik olarak, ticari ilişkiler olarak artık aklınıza her ne, her ne gelirse silah sanayi olarak dünyanın en büyük ülkelerinden bir tanesine zamanı gelince Lübnan'a nasıl girdiysek size de aynı şekilde gireriz şeklinde bir tehditte bulunduk. Bence bunun olmaması gerekiyordu ama olmaması gerekenleri sırayla dizsek sanırım Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna kadar yol olur. Ne yazık ki bunun yaptırımını zamanla göreceğiz. Bugün hafta başı ve herkese iyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.